PKV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza yepyeni bir video ile çıktım. Bugünkü videomuzun konusu internetten para kazanmak. Bugün arkadaşlar sizlere güzel bir uygulama göstereceğim. Tabi bu uygulamayla alakalı bir işbirliği ya da bir sponsorluk bulunmamakta. Tamamen kendi göz atarken bulduğum, yani ararken bulduğum bir uygulamayı sizlere göstereceğim. Hiçbir şekilde sponsorluk falan yok. Tamamen objektif bir şekilde sizlere yorumlayacağım ve sizlere göstereceğim arkadaşlar. Uygulama Play Store'da bulunuyor. Uygulamak için geliyorsunuz. Buraya Paramatik yazıyorsunuz ve tıklıyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra ben de aç diyor. Sizde yüklü olacak. Bunu indireceksiniz. İndirdikten sonra açıyorsunuz arkadaşlar uygulamayı. Çok basit bir uygulama olduğunu sizlere söyleyebilirim. Daha önce baktım ve birazcık göz attım. Tabii ben bir tık geri geleceğim. Şimdi buraya geldikten sonra burada Google Play ile devam et, aynı zamanda telefon ile devam et olarak iki tane bölüm bulunmakta gördüğünüz üzere. Bu bölümlerden birisini seçmenizi sizden isteyecek. Google'la ben devam edeceğim. Google Play hesabınızla giriş yaptıktan sonra bir tane kullanıcı adı belirlemeniz gerekiyor. Ben bir tane kullanıcı adı belirliyorum. Devam et diyorum. Ardından arkadaşlar bu şekilde bir bölüm bizi karşıladı. Sağ tarafta kazandığımız puan var. Sol tarafta ise 3 tane nokta vardı. Oraya tıkladıktan sonra en çok kazanan, izle kazanan, aktif çekilişler, çekiliş sonuçları, marketler, sponsorluklar, geçmiş, bildirimler, para dağıt, cüzdan, davet kodum, yardım gibi böyle bir ton sekme bulunmakta. En çok kazananlar bölümüne gelelim mesela, bir göz atalım. Önümüze bir reklam çıktı, bunu kapattık. Ardından işte burada en fazla para kazanan insanları göreceksiniz. Ayrıyeten izle kazan bölümüne gelelim. İzle kazan bölümü de arkadaşlar burada bir video izleyeceksiniz. Size de jeton verecek. Toplamda arkadaşlar günde 4 tane video izleme hakkınız bulunmakta burada. Aktif çekilişler bölümüne bakacağız. 6 kişiye 500 jeton veriyorlar. 25 kişiye 150, 10 kişiye 3000 ve yaklaşık 25 kişiye de 1000 jeton veriliyor. Ve ayrıyetten bunlara katılabilmeniz için de arkadaşlar bir jeton harcamanız gerekiyor. 5 jeton harcamanız gerekiyor ve diğerine de 5 jeton harcamanız gerekiyor. Buradan da geri geldikten sonra arkadaşlar çekiliş sonuçlarını da az önce katıldığınız çekiliş sonuçlarına da buradan bakabiliyorsunuz. Ayrıyetten market bölümü var. Market bölümünden de jeton satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tanıtım puanı için, yani kendi sitenizi ya da kendi görevinizi de verebiliyorsunuz bu siteye. Sponsorlar bölümü var. Burada da arkadaşlar işte reklam verenler, en fazla sponsor olan insanları burada görüyor. Yani bu siteye en fazla reklam veren insanları burada sıralıyorlar. Ayrıyeten geçmiş bölümü, burada yaptığınız bütün görevler, bütün her şey gözüküyor arkadaşlar. Yani daha az önce giriş yaptım. O yüzden de burayı kaçırmam oldukça normal. Buraya bildirimler bölümü var. Bildirimlerde arkadaşlar siteyle alakalı yeni bildirimler, Yeni güncellemeler hepsi burada teker teker yayınlanmakta. Bildirimler bölümü de bu şekildeydi. Ayrıyetten para dağıt bölümüne geldik arkadaşlar. Para dağıt bölümünden de puan dağıtarak istediğiniz sayfanın tanıtımını yapabilirsin. %20'likte bir bonus veriyorlar sizlere. Burada iki tane paket koymuşlar arkadaşlar. Paket 1, paket 2 olarak ikiye ayırmışlar bunları. Minimum 1250 kişiye ikişer puan, minimum 1000 kişiye ikişer puan olarak. Ayrıyetten de bir tanesinde fotoğraf da eklemişler. Gördüğünüz üzere tanıtım yapmak istiyorsanız da burayı kullanabiliyorsunuz uygulamada. Şimdi cüzdan bölümüne de bakalım. Cüzdan bölümüne de gördüğünüz üzere burada puan satın alabiliyorsunuz. Ayrıca Papara hesabınıza 1 ila 5 gün içerisinde paranızı aktarabiliyorsunuz. Jetonunuzu TL'ye çevirebiliyorsunuz. Banka hesabı da aynı şekilde geçerli. Mesela bakalım, minimum 3000 jeton olması gerekiyor. 3000 jetonda yaklaşık 30 TL ettiğini burada sizlere gösteriyorlar arkadaşlar. Aynı zamanda burada hesap hareketleri bölümü de var. Çektiğiniz paralar, her şey burada gözükmekte arkadaşlar. Burada ayrıyetten hesap hareketleri bölümü de var. Çektiğiniz paralar, her şey burada gözükmekte. Bir daha geri geldim ben. Geri geldikten sonra davet kodum bölümüne geldim. Burada davet kodunuz ile uygulamaya kayıt olan ilk 10 arkadaşınız size 30 puan kazandıracak diye bir bölüm var. Davet kodunuzu kopyalayıp arkadaşlarınız davet ettikten sonra sizlere 30'ar puan, 30'ar jeton ödeyeceğini söylüyor arkadaşlar. Toplamda 300 jeton alabiliyorsunuz en fazla anladığım kadarıyla oradan. Ayrıyetten en çok kazanan bölümler falan filan diye zaten burada başlarda da gösterdiğim gibi tekrardan aynı bölüme baktık. Ana sayfaya tekrar geldik arkadaşlar. Burada 3 jeton yakala diye bir şey var. Mesela tıklayalım 3 jeton yakalaya. Burada muhtemelen bizden hiçbir şey istemedi. Gördüğünüz üzere bizden hiçbir şey istemedi. Burada bir de izle kazan var. Mesela burada da 2 jeton yakala diyor. Burada diyor ki Instagram'ı takip et, 2 jeton diyor. Burada mat bilmem 345 zeka oyunu indir oyna 2 jeton diyor. Ayrıyetten de burada sürekli arkadaşlar bizlere jeton dağıtıyorlar. Yani sürekli gelip gelip buradan jetonlarınızı alıyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza bile gerek yok. Tek yapmanız gereken arada sırada buraya girip jetonlarınızı toplamak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Arada bir de buraya gelirsiniz. Arkadaşlar geldiğiniz zaman buradan izle kazan bölümünden videoyu izlersiniz bu şekilde. Buradan da size jeton verecektir. Ayrıyetten bir görev yapmanıza ya da herhangi bir şey yapmanıza gerek bile yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tabi burada nedense video çıkmadı. Ben onu anlamadım. Sanırım şu anda video yok arkadaşlar içerisinde. Video olduğunda da buraya sürekli geleceğini düşünüyorum. Zaten para dağıt, market falan diye burada ayrıyetten bir şeyler koymuşlar. Burada da az önce dağıtılan jetonları toplayan insanları görüyorsunuz arkadaşlar. Toplamda gördüğünüz üzere 25, 30 bu şekilde gidiyor gördüğünüz üzere. Daha da fazla aşağıya doğru inecektir. Toplamda 786 kişiye jeton dağıtmışlar. Bunların hangi aralıklarla yapıldığını tabii ki bilmiyorum. Sanırım 8 dakikada bir de oluyor olabilir. Çünkü burada saat 18.30 ila 18.38 arasında dağıtıldığı söyleniyor. Yani birazdan tekrardan dağıtacaklar benim anladığım kadarıyla.
Sürekli sürekli buraya gelip jetonlarınızı toplayabilirsiniz. Burada yardım bölümü var. Nasıl kazanılır bölümü var. Uygulama üzerinden para nasıl kazanılır? Mobil uygulamaya giriş yap. Dağıtımda olan puanları tükenmeden topla. Daha sonra bu puanları TL'ye dönüştürerek para kazan. Oyun nasıl başlar, nasıl biter, puanları hangi zaman. Bu arada herhangi bir para yatırmanıza gerek yok arkadaşlar. Kurallar bölümünde de bu şekilde bakabilirsiniz. Davet etmede görebilirsiniz burada kimleri davet edebileceğiniz konusuna da buradan bakabilirsiniz. Destek bölümü var. Instagram hesaplarını, YouTube hesaplarını da buraya koymuşlar arkadaşlar. Ayrıyetten sadece benim anlamadığım tek bir yön var. O da burada dağıtılan jetonları ne zaman ve hangi aralıklarla verildiğini anlamadım arkadaşlar. Yorumlar bölümünden de bu konuda yardım etmek isteyen olursa lütfen aşağıda görüşünü belirtsin. Yani hangi dakikalarda, saat kaçta kaç arası burada puan dağıtıyorlar. Bunları da yorumlar bölümünden söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir uygulama vardı elimde. Sizlere göstermek istedim. Belki işinize yarar diye sizlere anlatmak istedim. Bu tarz uygulamaların devamının gelmesini istiyorsanız, bu tarz videoların, bu tarz sitelerin devamının gelmesini istiyorsanız PKV kanalına aşağıda abone olup aynı zamanda bildirim tuşunu da tüm yapmayı unutmayın. Böyle videoların devamı sürekli gelecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.